Beslenme programı izlemeden önce vücut analizi yaparak bireyin kas kütlesi, yağ kütlesi, deminki şu. Ee, şöyle ki çocukluk çağı obezitesine değinecek olursak Dünya Sağlık Örgütü obeziteyi anormal ve aşırı yağ birikimi olarak tanımlar. C D C verilerine baktığımızda ise son otuz yılda çocukluk çağındaki obezite sayısı neredeyse iki katına, e, çıkmıştır. Ee, bizler çocukluk çağı obezitesini doksan beş persentilin üstü olarak tanımlamaktayız. Peki çocukluk çağı obezitesi neden bu kadar arttı? Gelin birlikte bunlara değinelim. Öncelikle bir aileyi sorgulamak gerekiyor. Ailenin beslenme alışkanlıkları çocuğun beslenmesini de belirliyor. Aile sağlıksız besleniyorsa çocuk ebeveynlerini rol model alarak kendisi de sağlıksız beslenme rolü gösteriyor. Ee, onun haricinde psikolojik, e, etkiler de tabii ki bunda söz konusu. Ee, strese bağlı olumsuz duygularla başa çıkabilmek için duygusal bir yeme tutumu gözleyebiliyoruz çocuklarda ve yaşam tarzı özellikle büyük önem arz ediyor burada. Ee, Batı tipi diyetlerinin yaygınlaşması, yağ, şeker ve tuz içeriği yüksek ve besinsel açıdan besleyiciliği düşük olan bir, e, diyet tutumu gözlediğimiz için çocuklardaki obezite oranı da artmaktadır. Ee, C D C'nin verilerine baktığımızda aslında çocukluk çağı obezitesi kronik hastalık risklerini de beraberinde getirmektedir. Ee, bunlar nelerdir peki? Tip iki diyabet, kalp hastalığı, astım, uyku bozuklukları, uyku apnesi, horlama gibi durumlar ve eklem ağrıları gözlemlenebilir. Bunlardaki riskler artmaktadır. Ee, peki biz bunlar için çözüm önerisi olarak ne gösterebiliriz? Çocuklar, e, artık eskisi kadar dışarıda oynamıyorlar. Apartman çocukları oldular, ekran karşısındalar ve hareketsiz bir yaşam tarzları var. Bunun için çocuklarımızı fiziksel aktivite, fiziksel aktiviteden yoğun olmaya teşvik edebiliriz. Bu ip atlamak olabilir, daha sonrasında seksek oynamak, yüzmek olabilir, futbol oynamak olabilir. Ama mutlaka çocuklarımızın fiziksel olarak aktif olması gerekiyor. Ekran süresini iki saatle kısıtlamamız gerekiyor. Maksimum iki saat. Ee, onun haricinde yemek yerken kesinlikle ekran karşısında yememeye özen gösterelim. Çünkü ekran karşısında yediğimizde ne yediğimizin farkında olamayız maalesef. Ee, çocuklarınıza sağlıklı alternatifleri öğretirseniz bu yaşam boyu sağlıklı beslenme alışkanlığını beraberinde getirecektir ve bu da yetişkinlikteki kronik hastalıkların azalmasını sağlayacaktır.
Besleyiciliği zengin, besinsel açıdan zengin, batı tipi diyetten ziyade Akdeniz diyetini uygulamanızı tavsiye ederim. Okullara gelecek olursak ise okullar çocuklara mutlaka sağlıklı alternatifleri sunmalılardır. Paketli gıdalardan, konservelerden, hazır işlenmiş gıdalardan mümkün mertebe uzak kalalım. Çocuklarımızı şekerden uzak tutalım.